Üç.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi çiçek balımızın testini yapacağım sizinle. üç dört tane yöntem var. Bunları hepsini sırayla anlatacağım. Şimdi balımızın birinci yöntemini söylüyorum. Balımızı böyle yukarıya doğru, kavanozdan yukarıya doğru böyle kaldırdığımız zaman akışkan bir vaziyette kendini bırakmadan akması gerekiyor. Şu anda da görüyorsunuz bu bal bu şekilde yukarıdan aşağıya böyle ince bir çizgi gibi akmaya devam ediyor. Bu balın kaliteli olduğunu gösteren yöntemlerden bir tanesi. Ve tam bitmeye yakın zamanda da böyle yukarıya doğru böyle bir damla gibi geriye doğru kendini e, yay gibi çekmesi gerekiyor. Onu da birazdan göreceğiz zaten. Şu akışkanlık görüyorsunuz, gayet güzel. İp incecik akıyor. Kendini gösteriyor. Evet. Yukarıya doğru kendini çekiyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Evet. Bu birinci yöntemimizdi. Bundan geçti başarıyla. Çok güzel. Evet, gördünüz. İkinci yöntem <clears throat> bir bardak suya birkaç damla sirke damlatmamızı söylüyor YouTuber arkadaşlar. Onlardan gördüğümüz kadarıyla. Ve bir de suya direkt işte bir tatlı kaşığı bal koyduğunuz zaman üstte kalıyor ise sıkıntılı veya dağılıyor ise sıkıntılı bal, ama dibe çöküyorsa sağlam bal. Bir de sirke ile beraber <clears throat> birkaç damla damlattıktan sonra balı koyduktan sonra eğer köpürme oluyor ise onda da kimyasal madde olduğunu gösteriyormuş. Ee, ona da bakacağım ben şimdi bu balımızda. Hemen şöyle birkaç damla damlatayım. Tamamdır. Şimdi hemen ikisini de bir arada yapmış olacağım. Yani dibine hem çöküp çökmediğini göreceğiz. Şöyle bir miktar balımızı, evet, görüyorsunuz anında dibine çöktü. Hiçbir şey yok ve aşağıya doğru iniyor. Kılcal kılcal dibinde birikiyor. Hiçbir köpürme, hiçbir e, başka bir şey sıkıntı göstermiyor. Dibine doğru güzelce çöküş yaptı. Hiçbir sıkıntısı yok. Gördüğünüz gibi. Gayet iyi. Evet, diğer bir testimizde <clears throat> şimdi boş bir tabağın ortasına yine bir tatlı kaşığı bal koyacağım. Ondan sonra şöyle hemen göstereyim. Evet. Şimdi yanına bir çay bardağının dörtte biri kadar da su koyacağım.
Hemen onu da şöyle koyuyorum. Ve şimdi bunu yaklaşık bir dakika böyle halka şeklinde suyu çevireceğim. Ve bu çevirme sonunda böyle altıgen şeklinde, petek şeklinde bir şekil alması gerekiyor. Eğer kaliteli bal ise bu petek şeklini alacaktır. Eğer değil ise hiçbir şey olmayacaktır. Yine YouTuber arkadaşların anlattığına göre üç, dört, beş tane yine petek şeklinde oluyorsa e, belli bir kimyasal madde kalıntısı veya katkısı olduğunu söylüyorlar. Eğer hiçbir şey olmuyorsa zaten o balda hiç bal değildir. Öyle olduğunu söylüyorlar. Şimdi bunu tam bir dakikaya yakın bir çevireyim. Zaten kendini belli edecek. Ben bundan önce de denedim. Bu arada bu kestane balında bu sonucu vermiyor. Bu çiçek balında bunu veriyor. Kestane balının testleri biraz daha farklı. Evet, şimdi bakalım. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Petek şeklini aldı. Çoğu yerinde de bir tanesine yoğunlaşın. Etrafında altı tane e, çerçeve olduğunu görebilirsiniz. Ben görüyorum. Mesela ortadakine bakın. Şunlara bakın. Mesela şuradakine bakın. Yani gayet güzel görünüyor. Evet, bu testimiz de başarılı bir şekilde geçti. Diğer bir testimiz de <clears throat> diğer bir testimizde bir kürdanı bala batırıyoruz. Ondan sonra ateşte yakıyoruz. Eğer kürdanımız <clears throat> yanacak ise o zaman tamam diyeceğiz. Ama balda böyle çıtır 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 sesler gelir ise o balda şeker var olduğunu gösterecek. Görüyorsunuz hiçbir çıtırtı yok. Ve bal gitti. Şu anda evet, kürdanımız yandı. Evet. Gördünüz. Bunu da geçti. Gayet güzel. Ama <clears throat> Soner Güner diye bir kardeşimiz var. Kendisi bal ve arı işi yapıyor. Ben onun videolarını da izledim. En sonunda diyor ki bu balların diyor ne kadar uzman olursanız olun sağlam ve düzgün, kaliteli bir bal olup olmadığını hilelerle bunu bertaraf edebilirler diyor. İçerisine <clears throat> bir tenekelik bir yağın bile içerisine limon tuzu ataraktan donmasını engelleyebilirler diyor. Yani ne olduğunu anlayamazsınız diyor. Bunun en güzel yöntemi işte laboratuvarlarda test edilmiş halleri, raporlarıyla ancak anlayabilirsiniz diyor. Onu da, onun videosunu da sizlerle paylaşacağım. <clears throat> Onu da dinlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Bu balın da böyle basit usullerdeki testlerini de yaptım. Allah'ın izniyle güzel, kaliteli, sağlam bir bal olduğunu gösteriyor. Ee, ama testi de var. Test sonucunu da bildiğim için, onu da gördüğüm için o yüzden çok rahatlıkla e, bunun alınabilir, güzel bir bal olduğunu düşünüyorum. E, yiyenlere afiyet olsun. Hayırlı akşamlar.